Hadi Hasan hadi.
Niye böyle
Hadi. Bekleme.
Büyütüyor mu böyle yapınca?
Öyle yapınca yakar mı? Aa harbiden öyle yapınca şey yapar mı acaba?
Hop.
Bence yapmaz ama.
Oh oh oh. Şş, galiba yapıyor.
Mevlüt yapıyor mu öyle yapınca?
Ne lan?
Tamam.
Yok oğlum sen yanlış yapmışsın.
Ne? Oh, yemek.
Abi kol var, bacak var, kafa var, ne istersin?
Her şeyi okuyayım kardeşim. Şunları bir pişirelim de yiyelim Allah başarılı. <clears throat> Oh Hasan da rahat rahat oturuyor. Adamsın kardeşim.
Adamın rahatlığa bak ya, yemin ediyorum.
Sanki dün gece bir şeyler yerler kaldırmamış.
Ya oradan öyle atılır mı? Ya çiğ yedi.
Hayır ya. Yanlışlıkla yedim ya.
Ya Allah kahretsin ya.
Atmış. Şunu alacaktım. Abi neden attın ki yani? Hayır. Çırılçıplak oldu. Yazık değil mi adam? Şey oldu.
Hoş değil mi? Yeme animasyonları acayip güzel.
Şuna bak adamın kendi yavaş yavaş derisi gidiyor. Bak kemikleri çıkıyor ortaya bak. İzle.
Pişti mi?
Evet.
Pişmiş. Çok güzel ye. Eh pişmiş. Nom nom. Tamam. Yazık abi. Afrikalara döndü abi. Yaptığın oldu. Şunu yiyeceksen ye olur ya da cebine at. Yemeyin.
<laughs> Kemiği çıktı adamın. Adamın maskesi var bu arada.
Ya parçalandım. Tipe bak ya. Eli falan kaldı şuna bak.
Benim ipe ihtiyacım var ya.
Kemik.
Kemikle başka ne yapılır? Kemikle zırh yapılıyor artık sadece galiba.
Tamam böyle olur. Kemik böyle
Bize ip lazım bu arada. İp nasıl yapılıyor?
şimdi bulacağız. Nasıl yapabilirsin ki? Zor yani.
Odun getir. Oğlum odun getirsene bak dayım çalışıyor. Evet sen de çalış biraz, ben evi bitireceğim.
Onu bir gelsene bana.
Tamam.
Neredesin?
Evet abi 10 dolar daha.
Gel Onur. Onur neredesin?
Ya, ne oldu dayı, ne oldu? O S harfiyle gösterilen benim.
Gel. Şey neredesin?
<laughs>
<laughs> Estağfurullah
Lan şey
<laughs>
estağfurullah.
buraya gel. Buraya gel. Dur gitme bir yere gel.
Ben bir yere gitmiyorum dayı.
Dur.
Bir daha mı?
Ya bir dur dur.
Ben bir şey anlamıyorum şu an. Dayı nece konuşuyorsun?
Mesela Kürt konuşuyor.
Ya küt konuşmuyorum. Gel dur. Dur orada. Ha bir dur dur.
Ne?
Bekle. Sana şey vereceğim bekle.
Oh yeah.
Dur ya.
Dayı büyü yapıyor sanki.
Sana ip verecektim.
Elini öyle bir tutuyor ki büyü yapıyor sanki.
İp vereceğim. İp ip.
İp vereceğim ip.
Tam koy. Ver ip.
Nasıl vereceğim işte onu bir...
Arkamı bak, E basacaksın.
Abi çantasına E basacaksın oradan şey yapacaksın.
Çanta var, o çantayı açacaksın.
Tamam dur.
Q basıp çantandan şey
Bastım E'ye.
Sabah sabah erken kalkar.
Q.
La la la.
Heh, tamam.
oradan bul abi şeyini.
Al. Al.
Ha.
Abi ne diyorsun abi?
Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim.
Ne diyorsun abi?
Ya onu ip verdim sana. Niye almadın?
Ya tamam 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 dayı dursun şimdi. Şimdi dursun, şimdi uğraşamam. Havada kalmış. Onu nasıl yaptın?
Eee.
100 tane odun koyduğum için başarım aldım. İnanamıyorum kendime.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Versene bir. Dur dur ver bir bana. Ver bir.
Hey, bak şimdi bak. Mevlüt'ün M'si kafasının üstünde M yazıyor.
Hadi canım.
Günaydın.
Bakalım.
Günaydın. Dayı. Günaydın.
Onu Efe'nin kafasında da şey.
Ya bu odunları kim böyle koy? Ya şu Kürt'e söyleyin de bir odun getirsin ya.
Ben halledeceğim, bırak sen.
Lan yanlış tuşa bas.
A'dan da A'sı.
Allah abi yavaş kafama indirin lan.
Bir sürü ağaç keçin.
Photoshop şey, sıfır ondan ki.
A.
Geçin.
A, A dedim.
Bu nasıl alınmıyor? Ana. Harbi alınmıyormuş.
Evdeki odunları söküp getirmedim. O niye oturuyor bu adam?
Kardeşim belki çalışmak <laughs> istemiyor. Nereden biliyorsun Allah Allah. Oturamaz.
<laughs> Stajyer abisi.
Evet zorunda mı şey? Allah Allah. Aa kuş. Kes tut onu tut tut. Ağzına tut. Nasıl gidiyor ya? Ya elini ayağını. <laughs> Bomba
Çekil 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 çekil.
Bomba lan.
Bomba.
Mi bomba. Ya Mevlüt bu kadar mı getirdin? Daha getir hadi.
Getireceğim kardeşim yukarıda ne yapayım ama bütün ağaçları toplayıp omzumdan mı getirmem bekliyorum?
Evet.
Zor kardeşim ben <laughs> öyle bir güce sahip değilim.
Kapı nasıl yapıyoruz acaba?
Kardeşim 6 tane odun gerekiyormuş.
Bak.
Bir bak yine sana şans vermeyi. Aa oğlum kafasına odun fırlatarak öldürdüm şey hayvanı.
<laughs> Onu nasıl yaptın ya?
Yanımdan uçuyordu, fırlattıydım kafasına denk geldi ya. Arkadaşım.
Çekilin.
Dur ağzında konuş.
Sol tıka bassana bir. Bak.
<laughs> Ne oluyor?
Ya boş ver.
Ne oluyor acaba sol kafası? Oğlum bu ne ya? Hayvanın yerine alışık duruyor.
Oduncu geldi, oduncu. Oh! Keyfe bak, açana bak, açana. Oh! Sen otur. Çay kahve istiyor musun?
Ver abi sen ne olur ne olmaz ver.
Keyfini bozdu Hasan'ın.
Hasan gariban Hasan.
Çekil onlardan, çekil, çekil, çekil.
Abi 30 tane odun var burada, bunları da alsanıza ya.
Çekil, çekil, çekil.
Girişi nasıl değiştireceğim? Arda bunun girişi nasıl değişiyor?
Ne nerede amına koydum, odun değilim bunlar. Götür.
<laughs>
Bu ne mi amına koyayım bu? Orospu.
Ne oldu ya?
Odun al diyorum, buraya getir diyorum.
Ha.
Buna bakıyor böyle, nerede amına koyayım odun diyor. Ne bunlar?
Ya
Şey onlar ağaç.
sanırım Arda sinirlendi.
Ya Arda abi çekil.
<laughs> Ya çekil ya. Arda abi sanırım biraz sinirlendim.
Biraz ya.
Bana bize çok fena ceza parası gelecek ha, odunu kestik.
Ya Mevlana oluyor çıkmak için. <laughs>
Aynen ben ödemiyorum ki amına.
Harbi abi ya. Şuna bak, doğayı katlettik ama yani. Tutluktu buralar hep.
Arda abi ne kadar güzel döşüyorsun.
Sana düşeyim mi?
Ya abi.
Hayda. Hayda ne diyor?
Ya.
Arda abi niye bağırıyorsun ki? Ben rahatsız oluyorum belki.
Onur.
Kardeşim.
Efendim.
<laughs> Ya abi ne yapıyorsun orada abi?
Oh.
Süper kahramanın işi.
Ya abi.
<laughs> Senin amına.
Onur hala ateş yanıyor la, inanılmaz galiba böyle yapınca daha uzun süre yanıyor.
Hasan, oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Git de yüzünü yıkar mısın?
Teşekkürler. Her yeri kemik doldurdun onu.
Sen ne yapıyorsun kardeş?
Allah. Yandık lan.
Lan bunu dur.
Yandım. Yandım mı abi ben? Abi ben yanıyor mu?
Evet.
Evet evet.
Yok kardeşim.
Ben de yanıyorum diye <laughs> ben fark etmedim.
Oğlum biraz bilmiyorum.
Ya Arda abi ikinci katla uğraşmayalım şimdi bak.
Kendime bakınca yandığımı görmedim çünkü o yüzden.
Tane daha odun var mı? Ha.
Çekici getir, çekici amına koymuşlar buranın, çekici getir.
Hah.
Ya Mehmet her şey senin yüzünden ya.
Ben ne yaptım, ben bunu yardım. Balık topluyorum.
Bana böyle şeyler dedin hiç.
Ama ben Onur, Onur, Onur tut Onur.
Aa! Acıdı.
Onur al.
Acılıymış.
Ya Arda abi canım yok canım.
Aha yok benden çok amına koyayım canım.
Yemek ye lan. Allah. Al Onur. Vallahi düştü ya.
Amına.
Oha abi yavaş.
Yavaş yavaş yavaş.
Sakin ol abi ya. Burada kardeş, burada dost. Ben bak Hasan sigara molası.
Bu ne yapıyor lan?
Hasan kuru yemiş yiyor Hasan.
Kardeşiz diyor ya.
Nereden çıkardın onları?
<laughs>
Bir yerinden çıkardı, elinde namlamıyor.
Bu ne?
Merdiven.
<laughs> Ya merdiveni kim adam içeride kaldı.
<laughs>
Allah'ım ya. Merdiven.
Allah'ım yarabbim. Nasıl merdiven, bir dakika ya, bir dakika, mantık hatası var.
Allah. Koyacağım merdivenine ya. Bu niye girmedi buraya ya?
Ha, Onur. Bak.
Kayın.
Merdiven bu arada oğlum yanlış yapmışsınız merdiveni bak.
Bak.
Göstereyim size nasıl yapılıyor.
Ne?
Ben yok abi vallahi bu eşek bilmiyor pek.
Şunları çeksene şuradan bana bakacağına hava level.
Bak.
Cumhuroko.
Ne?
O ne demek? Hayır hayır hayır. Oğlum onları niye çıkardın? Onları koy.
Ya ne yaptınız?
Ne koydu?
Ya.
Yap artık. <laughs> Yap artık.
Hasan, Hasan sen git de bir odun topla ya.
Oy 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 Arda abim ne yaptın ya?
Ne oluyor, ne oluyor yine?
Adam ol.
Bak merdiven.
Merdiven mi?
Memdiven memdiven.
<laughs> Ya o nasıl oldu?
Mendil.
Oğlum öbür merdiven daha hızlı çıkıyor bu arada.
Abi
Yavaş çık.
Mendil ver.
Gel buraya, buraya gel.
vallahi çok güzel yaptın abi. Ya kaliteli adam ev yetiştiriyor.
Onur, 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 Onur.
Ha.
Çekici getirsene.
Ha.
Buraya ne olmuş oğlum? Buraya çekiç vur, çekiçle vur. Bak şu araya bak bak bak.
Oğlum gel buraya, buraya gel.
Kim yanıyor?
Ya gerizekalı ya.
Kim yanıyor?
Birileri yanıyordu.
Laz mimar oldum ben arkadaşlar.
Öyle mi oldu?
Acaba şey mi yapsak? Burayı genişletsek mi?
Hasan çekil şuradan anlayayım.
Aa, yanıyor. Aa, yanıyor. Aa, yanıyor.
Lan!
Lan şeyi de yakacaksın eşek herif yavaş evimizi yak.
Odun getirin odun, odun getirin.
Getirelim abi.
Ya Memoli Burger'i söksenize.
Olur.
Harbi ya dayı vergini vermemişsin dayı yani. Kusura bakma ama.
Evet abi gel.
Ya aman.
Mehmet abi, Mehmet abi hamburgercini söker misin?
Evet abi haciz geldi abi ben kaldırıyorum burayı.
Hadi. Hadi anasını ağlatalım.
Hayır lan C ile C ile C ile C ile C ile C ile.
Böyle mi?
C C.
C.
He tamam. Pardon.
Okudum ya, kırıyor bütün odunları amına koydu şeyi.
Ne yapayım kırılacak ben.
Ya Arda abi.
Ben atladım. Onur burası hala bozuk oğlum. Bak burası da bozuk, yapamıyorum.
Demek ki olmuyormuş bazı şeyler.
Ver şu çekici bana ya.
Dikkat edin.
Kendin yapsana, kendin de yapabilirsin çekiç.
Nasıl yapılıyor çekiç?
Kolay taş, ip, bir de çubuk
Taş, odun bir de ip. Çubuk.
Aşkım.
Çubuk, taş ve ip.
Heh.
Ama sorun ipte. Onun istersen ben şu ateşlerden bir tanesine gideyim. Ben bulursam ip getireyim, onlar da ip oluyor.
olur.
Olur ben şu ileridekine doğru gidiyorum o zaman. Hadi Allah'ım. Gerçi uyku var şu an.
<laughs> Seni de tamir ettim. Al.
Karakterin çok fazla uykusu var.
Oo, verdi ben süper olmuş ya.
Uyku yapayım.
Abi lan kim yaptı?
<laughs>
Hadi abi yat. Yat Hasan yat.
Açsın. Açım.
Yemek vereyim abi gel.
Yemek, yemek. Bende vardı ya.
Birisi yemek pişirsin lan.
Bende var abi bende ben pişirdim zaten bunun için.
Ha pişirttin mi? O iyi.
Pişmiş eti verdim abi bir tane de pişmiş balık verdim.
Ne oldu? Ne eti bu?
Abin biri balık biri de civciv eti. Şey.
Ne?
Civciv eti mi?
Kuş eti abi. <laughs>
Abi kuş eti yemediğimiz şey değil, yeriz kuş eti.
Ya bu salak harbiden bu çocuk salak ya.
Problem yok.
Ya bir şey olmaz. Alışkın olduğumuz şeydir.
Mehmet nereye gittin sen?
Sandviç arasında yemiştim kuş eti.
Abi ben karşı kabileye saldırmaya gidiyorum.
Benim o kadar gücüm yok. Ya kardeşim sen boş boş durma. Gel seni biraz çalıştır.
Onur sözde ikinci kata çıkmayacaktık biz amına koyayım.
Gel.
Ben Allah karşı kabileye girmeye gidiyorum.
Sen şimdi burayı bırak.
Ben bir seviş gel orada, bir sikiş gel orada.
Ben evet bunlarla bir konuşayım da geleyim hemen. Bence geçen gece bunlar geldi zaten bize. Çünkü karşıdan gelmişlerdi.
Ya şerefsiz.
Yok be oğlum, o spamlanıyor yanımızda ya.
Gece mi oluyor? Ha o zaman bilmiyorum.
Hani sanki gece gece gelmişler gibi oluyor uyurken.
O zaman bilmiyorum valla. Buradan geldiler lan.
Açıkta yatarsan denk geliyorlar, öyle spamlanıyorlar.
Anladım.
Onur ne yapıyorsun aşağıya?
Ya şura anlamadım garip bir şekilde.
Bu ne lan? Ha muşamba mı bu?
Şu adama bir
Aynen muşamba.
Oğlum bizim odunların hepsi hasarlı.
çalıştıralım ya.
Bizim niye bütün odunlarımız hasarlı amına koyayım ya?
Odun.
Kim vurdu bu odunları?
Mevlüt.
Hayır ben nasıl çarptım?
Mesela bunu niye koyamıyorum oraya? Hasarlı olduğu için mi?
Nereye? Gösteriyor aşağıda.
Şuraya.
Nereye nasıl koymak istiyorsun göster bakayım.
Olmuyor. Şuraya bak. Şuraya koymak istiyorum ama olmuyor.
Nerede lan? Burada değil miydi?
Yukarıdan mı koyacağım?
Aha. O kim lan?
Al.
Ha o kadın mı?
Ha.
Kim?
Şu öbür tarafa nasıl koyacağım?
Orayı da böyle.
Ha tamam sağ ol Arda abi.
Eyvallah.
Defol.
Ben daha rematch gireceğiz, unutma.
Yo gireriz gireriz.
Sen
Ama
Yüklü indi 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 indi.
indi mi oyun? Valla.
senin.
Aa hayret de internet hızlanmış amına.
Yok ya yarım saattir şeydeyiz de Forest'tayız de fark etmedim.
Ha. Bu ne ya? Bunlar büyük odun mu?